Herkese merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımdan selamlıyorum. Yeni bir projeyle karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar siteye gerekli tüm linkleri videonun açıklamasından bulacaksınız. Bu projeyle ilgili herhalde birkaç video, yani birden fazla video çekeceğim. Sitede neler var onu göstereyim. Öncelikle ismi Nişancı Takas diye geçiyor. MarksmanSwap diye geçiyor. PancakeSwap'a benziyor ama biraz daha değişik, Binance türünde bir şey. Yani ee, şimdi birazdan göstereceğim zaten. En hızlı DeFi ticaret botlarınız diyor. Tüccarlar tarafından tüccarlar için vesaire vesaire, burada ilk bize söyleyenler. Ee, aşağı indiğimizde ne diyor bize? İhtiyacınız olan tek işlem platformu. Sıfır risk tek platform. En iyi fiyatı en iyi fiyatı almadıkça e, almayın veya satmayın diyor. Varlıklarınızın her zaman en iyi fiyatta alın veya satın. Marksman Swap'ta size mümkün olan en iyi fiyatı vermek için tüm ticaret özelliklerinin parametrelerini bir araya getirdik diyor. Yüksek işlem ücretlerini ve kaymalarına para harcamayın diyor. Özel anahtarlarınızı kontrol edilme, kontrolünü bırakmayın diyor. Size anahtarın, senin anahtarın, senin kontrolün. Basitçe cüzdanınızı bağlayın ve herhangi bir e, büyük takasta siparişinizi gerçekleştirin diyor. Marksman kişisel makinenizde botunuzu kontrol ettiğiniz hızı en üst düzeye çıkarmak için başka bir üçüncü taraf e, etkileşimini kullanmak yerine yereldir diyor. Ekonomikten ne bahsetmiş bize? Tam büyük kripto takaslarına tek bir platformda erişin. İlk etapta jetonlarınızı alın, karınızı, e, karınızı güvence altına alın. Her şeyi piyasadaki en iyi fiyatlarda diyor. Dediğim gibi site ya da böyle söyleyeyim proje çok yüksekleri e, göz almış. Yani bayağı bir güzel şeyler var. İlk toplu membol taraması arasında aynı blokta şu çulluğu belirticileri diyor. Limit emirlerini belirleyin diyor. Anti kimin kilim özelliği artık e, rug pulse yok. Bal küpü denetleyicisine artık bal küpü yok. Akıl kolaylığı. Kapsayan, e, kapsanan antibot senaryolarının ticarette snipe etkin, blok gecikmeli, snipe çoklu satın alma. Bu bal küpünden şeyden bahsediyor arkadaşlar. E, bal küpü yok diyor artık, kolay denetleyicisin. Tüm önemli takasları burada gösteriyor. İşte Pancake, Uniswap vesaire vesaire. Düğüm altyapı uyumluluğu. Emirleri sınırlayın ve Binance gibi kaybı durdurun diyor. Binance akıllı zincirde zaten oluşmuş bir proje.
Çoklu cüzdan modu var. Kendi özel düğümünüzü kullanarak sıfıra yakın gecikme diyor. İşle, istenmeyen posta işlemleri modu. Satın almaları bölerek daha hızlı girme şansınız. Eşi görülmemiş hızlar diyor. Kusursuz güvenilirlik, blockchain agnostik platformu diyor. Binance akıllı zincirine bağlı diyor. Ethereum'da birleşik, e, Fantom, Avalanche, Polygon, Solana gibi onlara da zaten bağlı. Burada ne diyor arkadaşlar? Karşıtmalı genel bakış. Boget Finance, Limit Swap, Marksmanswap ve önceliklerini söylüyor, artılarını söylüyor. Ne kadar parayla girebilirsiniz onu söylüyor. Ne kadar para kazanabilirsiniz vesaire vesaire. Burada da küçük bir, hatta bir tane değil birkaç tane burada var arkadaşlar. Bu videoda e, projenin kısa bir tanıtım videosu. Aşağıda sosyal şebekelerimiz var. E, Telegram, Twitter, Medium ve YouTube olarak gösteriyor. Başlamaya tıklayabilirsiniz. Token'i almak için şimdi ala tıklayabilirsiniz. Şimdi ala tıkladığımızda arkadaşlar bizi Marksmanswap Store'a, yani kendi mağazasına gönderiyor. Burada bot alıyorsunuz. Ticaret botlarını alıyorsunuz. Hepsi bir arada. Şimdi ala tıklayıp paketten alabilirsiniz. Burada Twitter'dan gelen veya Telegram'dan gelen yorumları okuyabilirsiniz. Kim ne kadar kazandı işte burada gösteriyor. Ee, kazandıklarını söylüyorlar. Referansları gösteriyor. Buraya şimdi ala tıklayıp botunuzu alabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani bu videomda bu kadar. Bundan sonraki videolarda artık birkaç gün sonra e, sizlere nasıl alım satım yapıldığını göstereceğim. Nasıl çalıştığını göstereceğim. E, referans koduyla ne kadar referral linkten kazanabilirsiniz. yüzde on yanlış hatırlamıyorsam kazanabilirsiniz. Vesaire vesaire, işte bunlardan bahsedeceğim size. İlk videomda sadece tanıtım videosuydu. Yol haritasına da bir göz geçirelim kısa. Ondan sonra videomuzu kapatırız artık. Üçüncü çeyreğinde yani şu an neler oluyor? Marka, fiyatlar ve özel paketlerin oluşturulması, yeni G U I yani sezgisel ve kullanımlı kolay bot arayüzü, yeni özellikler D X L nişancısı Unicraft'ta olacak, Mem-, Membull'da olacak, sınır siparişleri, sondaki kaybı durdur, daha fazla ticaret özelliği. Sonra ne geliyor? Güveninizi kazanmanın gerektiğini biliyoruz diyor. Doxing yönetici ekibi oluşturduktan sonra gerçekleştirilecek. Ön satış Telegram'da bizi izlemeye devam edin. PancakeSwap'ta listelenecek. Reklam e, yine üçüncü çeyrekte olacak. Dördüncü çeyrekte C E X'te listeleniyor. Elrond entegrasyonu diyor. Şimdilik yani bu senenin sonuna kadar oluşan planları bu kadar arkadaşlar. Herkese videoma göz attığı için teşekkür ediyorum. Herkese bol şans ve bol kazanç.